Planetaryumlar konusunda öncülüğü teşkil eden firmamız, büyük çaplı çoklu görüntüleme sistemleriyle güçlendirilmiş planetaryum cihazlarının beraberinde, orta ve küçük ölçekli planlanmış planetaryumlar için üretimini gerçekleştirdiği tekli fisheye ve ikili fisheye donanımlı sistemlerini de ürün haline getirmiştir. Cacabey Planetaryum kendi öz kaynaklarıyla beş metre kubbe çaplı sistemlerden otuz metre kubbe çaplı sistemlere kadar çözümler sunmaktadır. Bir planetaryum sisteminde gerekli yazılım, donanım, kurulum hizmetlerinin tümünü kendi bünyesinde çözmektedir. Bunun yanında kubbe planetaryum ve tefrişinde gerekli tüm gereksinimleri tasarlayıp uygulamaktadır. Firmamızın geliştirdiği on üç metre çapında sekiz projektör sistemiyle çalışan Türkiye'nin en büyük planetaryumu her yaş grubundan ziyaretçiyi ağırlamaktadır.
Yerin içinde buldum. Çok güzel buldum. Çok güzeldi.
Daha önce gelmiş miydin buraya?
Yok, gelmemiştim ama bir daha gelmek isterim.
Gerçekten çok güzeldi. Çok güzel bilgiler edindim. Ee, inşallah bir daha geliriz buraya. Evet, kendimi orada hissettim.
Çok güzeldi. Uzay boşluğunda hissettim kendimi. Çok etkilendim.
İnanılmaz etkilendim bu filmden. Yani ben gelince sinema gibi belgeseller izleyeceğimizi sandım. Resmen yani filmin içindeymiş gibiydim. Çok heyecanlanmıştım zaten.
Kitaplarda okuduğunuz şeyleri, öğretmenlerinizin size anlattıkları burada uzay boşluğunu, gezegenleri, güneşi sanki birebir yaşamış gibisiniz, değil mi?
Ee, evet tabii öğretmenlerimizin dediğini de anlamaya çalışıyorduk ama şu an o kadar beynime girdi ki hiç unutacağımı sanmıyorum yani çok güzeldi.
Anlatıldı mı neler görebileceğiniz burada?
Ee, anlatıldı işte. Zaten herkes diyordu belgesel, sinema gibi izleyecektik. Ama burada resmen belgeseli de geçti, sinema da geçti. İçindeydik sanki. Her şeyi yaşadık birebir.
Çok heyecanlandım, çok güzeldi.
Çalıştığım alan kulvar.
Farklı bir uygulama içinde e, sizinle birlikteyiz. Evet, e, neler söyleyeceksiniz? Planetaryum nedir? Bursa'da dediğim gibi yaklaşık iki ay önce faaliyete geçti. E, o günden bugüne beklenen ilgi gördü mü, kuruluş aşaması, bununla başlayalım.
Tabii e, çok e, tabii doğal olarak böylesine bir projeyi burada sunum fırsatı verdiği için öncelikle Olay T V'ye teşekkür ediyoruz.
Hı hı.
Ee, bizim yanımızda olduğunu hissetmek, anlatmak anlamında bize gösterdiği yakınlıktan dolayı kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Çünkü bu projenin, geç kalınmış bu projenin e, başlangıç tarihi Almanya'da bin dokuz yüz yirmi altılı yıllar.
Evet. Evet.
Ve ilk açılışında e, o zamanlar böyle panoramik imkanlar yok. E, çok orijinal fotoğraf makineleri yok. Ama kare kare çekmişler. O fotoğrafları da bugün o planetaryumda aynen kare kare birleştirmişler. Bir yanda planetaryum ve bütün kasaba sıraya dizilmiş ve kare kare o fotoğrafları bir araya getirmişler. Bir panoramik e, fotoğraf oluşturmuşlar. Oysa bin dokuz yüz yirmi altı yılında bugünü hayal etmişler.
bin dokuz yüz yirmi altı yılında. Hı hı.
O zamandan bugünü hayal etmişler.
Evet.
Zaten e, bu insanları ayakta tutan bilgiden daha önemli olan onların hayal gücüdür.
Hı hı. Evet.
Einstein'ın da orijinal bir sözüyle başlamak istiyorum.
Buyurun.
Ben orijinal şekliyle okumak istiyorum onun sözünü.
Evet. Buyurun.
Çünkü kaçırmayalım. I am enough of an artist to draw farly upon my imagination. Imagination is more important than knowledge. Knowledge is limited. Imagination encircles the world. Bunu Einstein açarsak bunu, aslında ben hayal gücünü kullanan bir sanatçı yeterliliğine sahip olduğumu düşünüyorum kendimin diyor.
Evet. Hı hı.
Buna dayanarak şunu söyleyebiliyorum diyor. Hayal etmek bilmekten daha önemlidir. Çünkü bilgi limitleri, genişliği, çapı bellidir. Şu anda ulaştığımız noktadır.
Evet.
Yapabildiğimiz her şeydir. Ama hayal dünyayı ve bütün kainatı çepeçevre sarar.
Evet.